Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Yeni aya kazanarak girmek istiyoruz. Tam altı maçı gündemimize alacağız. üç kupon oluşturacağız. Dolu dolu bir gündem, dolu dolu bir bülten var önümüzde. N B A'siyle, günün tahminleriyle, Trendyol Süper Lig maçlarıyla, basketbol tahminleriyle. Gündemimiz çok yoğun ancak öncesinde yeni aya girerken katılın ayrıcalıklarını tanıttığım sadece iki dakikalık kısacık bir video var. Onu paylaşayım sizlere. Ardından gündemimizdeki maçlara geçeriz. Kazanma şansınızı arttırmak istiyorum. Şimdiden belirteyim, videonun altındaki katıl kutucuğuna tıklayıp veya videonun altına bıraktığım linkten üyelik paketlerini inceleyebilir ve dilerseniz katıl üyeliği edinebilirsiniz. Burayı izleyin. iki dakika sonra maç tahminlerimizle birlikteyiz. YouTube'un içerik geliştiricilerini korumak ve geliştirmek amacıyla kurduğu Katıl platformunda bizler de sizlerin kazanma şansını yükseltmeye talibiz dostlar. üç çeşit üyelik paketimiz var. Videonun altındaki katıl kutucuğuna tıklayıp üyelik edinebilirsiniz. Videonun altına bıraktığım linkten üyelik edinebilirsiniz. Altın üyelik, platin üyelik ve premium üyelik paketlerimiz mevcut. En özel paketimiz premium üyeliğimiz. Arkadaşlar, premium üyelerimiz onlara özel Telegram grubuna erişim imkanına sahip. Telegram grubunda neler yok ki? Aylık kasa sistemimiz, N B A kasası sistemimiz, maç önü teklilerimiz, canlı teklilerimiz, hepsi ve daha fazlası premium üyelerimizle Telegram grubunda. Üyelerimiz sadece Telegram grubundan değil, aynı zamanda YouTube topluluk sekmesinden de bu paylaşımlara erişebilmekte. Yarım martingale kasa sistemlerimizle kazancınızı arttırmak, günlük değil aylık vadede sizlere kazanç sunmak peşindeyiz. Platin üyelerimiz de yine N B A kasasına ve aylık kasa sistemine erişebilecek. Ama Telegram grubuna katılım hakkına sahip değiller. Telegram grubu sadece premium üyelerimize özel. Platin üyelerimiz paylaşımlarımızı YouTube topluluk sekmesinden görebiliyorlar. Bu arada videolara erken erişim imkanı ve özel videolarımızda hem premium üyelik hem platin üyeliklerle buluşmakta. Altın üyelik paketi de yine katıl ayrıcalıklarımıza sahip dostlarımızdan oluşacak paket. Arkadaşlar, katıl üyeliklerinde, altın üyelikte giriş seviyesi ayrıcalıklara sahibiz. Videolara erken erişim imkanı ve zaman zaman kasa kuponlarımızı görme, maç yorumlarına erişme imkanına sahip olacak altın üyelerimizde. Şimdiden hepinize ilginiz için teşekkür ediyorum. Tekrar vurguluyorum, videonun altındaki katıl kutucuğundan veya Bıraktığım linkten üyelik edinebilirsiniz. Evet, gündemimize girelim hızlıca. Uzun bir girizgah oldu, özür dilerim. N B A maçları ile başlayalım. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece N B A'de Boston Celtics Cleveland Cavaliers karşılaşması var. Doğu Konferansı'nın zirvesi T D Garden'da alev alıyor. Cleveland Cavaliers bu sezon elli sekiz maçta kırk sekiz galibiyet on mağlubiyet aldı, Doğu'da zirvede. Son şampiyon ve ünvanını korumak isteyen Boston Celtics elli dokuz maçta kırk iki galibiyet on yedi mağlubiyette Cleveland Cavaliers'ın takibinde. Cleveland belki yüksek kredi ürettiği için şu anda çok da geçilebilir noktada değil konferansında, fakat ilerleyen süreç son çeyreğine girilirken normal sezonun neler getirecek göreceğiz. Boston Celtics böylesine hedef maçları iyi oynar. Son dönemde formunu ve ritmini de bulmuş durumda açıkçası. Ben bu karşılaşmada ev sahibi avantajıyla Boston Celtics tarafında yer alacağım. bir kırk dokuz maç sonucu bir denenebilir. Los Angeles derbisine gelelim. L A derbisi. Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers ile karşılaşıyor. Crypto dot com Arena'da Lakers'ın ev sahipliğinde oynanacak bu mücadele. Los Angeles Lakers elli yedi maçta otuz altı galibiyet yirmi bir mağlubiyette. Luka Doncic takıma katıldı. Ha, çok verimli işler yapıyor mu, verimli performans üretiyor mu derseniz soru işareti deriz. Ancak şöyle bir bakacak olursak Lakers'ın son dönemde performansının da yükseldiğini görüyoruz. Los Angeles Clippers elli sekiz maçta otuz iki galibiyet yirmi altı mağlubiyette. Onlar da konferanslarında altıncı sırada konumlanmış durumdalar. İyi bir ivme yakalayamadıklarını bu sezon genelinde, ancak buna rağmen altıncı sırada olmalarının onlar adına bence şu anda kabul edilebilir, başarılı sayılabilir oynanan oyuna nazaran bir se-, senaryo olduğunu söyleyebilirim. Fakat ben bu maçta Lakers tarafında yer alacağım. Şöyle bir bakalım artı handikap desteğinde. Evet, eksikler olsa da ev sahibi avantajıyla derbide Lakers tarafında yer alacağız. Artı yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. N B A maçları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Günün tahminlerine geçelim. Hızlı hızlı günün tahminlerini konuşalım. Önce futbol maçlarına değinelim. Adana Demirspor, Bodrum Futbol Kulübü ile karşılaşıyor. Geçtiğimiz hafta Adana Demirspor Alanya karşısında iki sıfırlık üstünlüğünü koruyamamış ve üç iki kaybetmişti. Açıkçası bu maça birden iki, ikiden bir gibi tercihler, yani ilk yarı maç sonucu tercihleri açılırsa ben yine ilk yarı bir maç sonucu ikiye sürpriz miktarda tadımlık yöneleceğim. Öyle bir senaryo bekliyorum. Bodrum Futbol Kulübü'nün kazanacağı bir maç bekliyorum. Kümede kalma yolunda mutlak hata yapmaması gereken bir maç Bodrum Futbol Kulübü'nün. Adana Demirspor son dönemde oyun anlamında biraz toparlanmış gibi görünse de gelen puan silme cezası iyice moralleri zaten düşürecektir. Maç sonucu ikide ideal tercihimiz olsun dostlar.
Beşiktaş Kayserispor karşılaşması. Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde Beşiktaş iyi bir ritim yakaladı, iyi bir ivme yakaladı. Bunu da açıkçası sürdüreceklerini düşünüyorum Kayserispor karşısında da. Ben siyah beyazların kazanacağını düşünüyorum. Zorlu günler geçiren rakibi karşısında sahadan galibiyetle ayrılırlar. Maç sonucu bir diyorum. Futbol kombinimizi de oluşturduk. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz dostlar. Gelelim günün basketbol tahminlerine. Fenerbahçe Beko Darüşşafaka Lassa ile karşı karşıya gelecek. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz on üç sıfır sıfırda başlıyor. Erken seans maçlarından birisi. Fenerbahçe Beko Euroleague'deki Maccabi mağlubiyetinin izlerini silmek istiyor ki bence silecektir de Daçka karşısında. Oyun gücü anlamında zaten bir sorun yaşamıyor Fenerbahçe. Bu maçta şut ritmini çok yakalayamamıştı. Daçka Lig'in yüksek tempolu oynayan ama zayıf kadrolarından birine sahip. Ben üste yöneleceğim bu karşılaşmada. Fenerbahçe üstte denenebilir. Ev sahibi üst. Yüksek skorlu bir Fenerbahçe galibiyeti muhtemel görüyorum. Handikaplar, baremler bu maç özelinde henüz açık değil ama en düşük baremden üst tercihine yönelebiliriz diyorum dostlar. La Laguna Tenerife Juventud Badalona karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz yirmi iki kırk beşte başlayacak. La Laguna Tenerife yirmi maçta on beş, Badalona on üç galibiyetle şu anda iyi noktada bulunuyorlar İspanya Ligi'nde. Tenerife'nin özellikle Shermadini'nin bitirici pozisyonda olduğu ikili oyunlarda, işte Huertas'ın da zaman zaman başlayıcı noktasında olduğu ikili oyunlarla etkili olacağını düşünüyorum. Evinde ben La Laguna Tenerife tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir diyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.